Merhaba YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte çok lezzetli ve çok güzel basma kadayıf tatlısı tarifimi paylaşacağım. Şimdi sizleri daha fazla sıkmadan hemen tarifimin yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak tatlımın şerbetini hazırlayacağım. Tatlımın şerbeti için 4 su bardağı toz şekerimi şöyle tenceremin içerisine alıyorum. Kullanmış olduğum bardak ölçümde 200 milimlik bardak ölçüsü. Yine aynı bardak ile birlikte 4 su bardağı da suyu koyup güzelce ocağımın üzerinde kaynatmaya başlayacağım. Tenceremin içerisine 3 su bardağı suyumu aldım. Şöyle son olarak da 4. su bardağımı ilave ediyorum ve ocağımın üzerine koyuyorum. İyice kaynatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra da bir 15-20 dakika kadar da orta ateşte, biraz kısık ateşte 15-20 dakika kadar daha kaynatacağım ve içerisine birkaç damla limon sıktıktan sonra altını kapatacağım. Şerbetimi ılık, böyle soğuğa yakın bir kıvama gelene kadar bekleteceğim. Şöyle tam yarım kilo 500 gram kadar kadayıfım var. Taze kadayıf. Şu şekilde bir borcamın, genişçe bir borcamın içerisine alabilirsiniz. İçerisinde çünkü yağlayıp tel tel ayıracağım. Bu aşamada geniş bir kap kullanırsanız daha rahat edersiniz. Şöyle yağını dökmeden önce biraz bir ayırıyorum. Kadayıflarımı ayırabildiğim kadar tel tel güzelce ayırdım ve şimdi hemen şöyle tepsime alıyorum. Böyle bir bakır tepsi kullanacağım. Tepsimin boyutu 40 santim. Şöyle hemen kameranın açısını da sizler için ayarlayayım. Ve bir tavanın içerisinde 200 gram kadar tereyağı ya da margarin de kullanabilirsiniz. Eritiyorum. İçerisine bir yarım çay bardağını bir tık daha geçecek şekilde sıvı yağ da ekledim. Şimdi bundan öncelikle şöyle bir kaşık yardımı ile tepsimin altını bir yağlayacağım. Kalan kısmını da kadayıflarımın üzerine döküp güzelce harmanlayacağım. Şöyle tepsimin alt kısmını güzelce yağlıyorum. Bu işlem biraz önemli çünkü en son piştikten sonra ters çevireceğim tatlımı. Öyle şerbet dökeceğim. Alt kısmının güzelce nar gibi kızarmış olması gerekiyor. Ve şimdi kalan yağımı da kadayıflarımın üzerine döküp her yerine harmanlıyorum. Kadayıflarımı dökmeden önce kaçırdım orayı. Kadayıflarımı dökmeden önce şöyle yağlanmamış kadayıflardan bir tutam kadar dip kısmına seriyorum.
Hatta keserek, parçalayarak da kullanabilirsiniz kadayıfı, daha güzel oluyor ama ben parçalamaya uğraşamadım. Elimle bu şekilde böldüm. Şöyle alt kısmını hafiften bir kapatacak kadar olması yeterli gelecektir. Yağımın hepsini kadayıflarımın üzerine gezdiriyorum ve iyice elimle her birini harmanlıyorum, yağlıyorum tamamen. Kadayıflarımın tamamını yağladım. Şöyle bir de altı geniş bir bardak kullanacağım sürekli bastırabilmek için. Şimdi kadayıflarımı ikiye bölerek tepsimin içerisine iyice döşüyorum. Bastırmanız çok önemli. Bastırırsanız dilediğiniz, istediğiniz o görüntüyü alabilirsiniz. Zaten kolaylıkla bastırabilirsiniz. Çünkü yağlandığı için kolaylıkla sinecektirler. Şöyle hemen biraz daha alıyorum. Kalan yarım kısmını da en üst kısmına bırakacağım. Şimdi de tam orta kısmına doğramış olduğum fındıklarımı serpiyorum. Şöyle her yerine gelecek şekilde. Dediğim gibi dilerseniz ceviz, fıstık da kullanabilirsiniz. Biz fındıklı daha çok seviyorum ben. Daha hafif oluyor. Cevizli biraz daha keskin oluyor. Fıstık da tabii <laughs> malum biraz pahalı oluyor. Bunun içerisine girebilecek kadar fıstık. Şimdi fındıklarımı güzelce dizdikten sonra, döktükten sonra kalan kadayıfımı da üst kısmına kapatıyorum. Şöyle kalan kadayıfımı da tel tel yaparak üst kısmını tamamen kapatacağım. Şimdi tamamen kadayıfımı döşedim tepsimin içerisine. Üzerine rahatlıkla bastırabilmeniz için şöyle bir pratik bir fikir vermek istiyorum. Bu şekilde genişçe bir tenceremle birlikte üzerine ağırlık yaparak bastırıyorum. Böyle 5-6 dakika kadar bu işlemi yaparsanız sonucunu gayet güzel de alırsınız.
En son bu tencerenin üst kısmına ya da farklı bir daha geniş bir tencerenin içerisini dolduracağım. Üzerinde bir süre ağırlık beklettireceğim. O sırada da şerbetim soğumaya başlayacak zaten. Bu arada şerbetim de kaynadı. İçerisine bir iki damla limon sıktım ve altını kapattım. Soğumaya bırakacağım. Bakın hemen tatlımı fırından çıkarttım ve hemen anında soğuk şerbetiyle buluşturuyorum. 200 saat boyunca oda ısısında şerbetini çektikten sonra dilimleyip afiyetle yiyebilirsiniz, servis edebilirsiniz. Ve kadayıf tatlım çok güzel bir biçimde oldu. Güzelce dilimledikten sonra üzerine de biraz fıstık ile birlikte süsledim. Şöyle bir dilim çıkartacağım hemen. Gayet yumuşacık bir biçimde oldu. Tamamen şerbetini de çektikten sonra servis edeceğim. Şimdiden sizlerin de ellerine sağlık diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olup diğer tariflerimden de faydalanmayı unutmayın.